Fenerbahçe Galatasaray maçını Şampiyonlar Ligi maçı gibi karıştıranlar var veya bilerek veya bilmeyerek artık. Arkadaşlar, bu tamamen keyfe keder, Suudi Arabistan'ın genel isteği üzerine bastığı para karşılığında orada oynanan bizim iç meselemiz bir maçtır, tamam mı? Efendim, bir Avrupa takımı gelse de Türkiye'ye istediği bir pankartla çıksa sen izin verir misin? Eğer sen Suudi Arabistan gibi basıp parayı Türkiye'ye bir iki Alman takımını getirirsen veya iki İspanyol takımını getirirsen onun da elinde hangi pankartla çıkacağına karışamazsın. Karıştırmaz, o şartla pazarlık yapar seninle. İnanmıyorsan Real Madrid'e ve Barcelona'ya bas parayı, getir İstanbul'da veya Konya'da veya Kayseri'de maça çıkart ve onlar da sana neler sunuyor bakalım, ne şartlar koşuyor ortaya, neler diyor. Şu olmazsa, şöyle olmazsa, böyle olmazsa, şu da gelmezse, şunu da isterim, bunu da isterim. Bunları filan da bilirsiniz de işinize gelmez. Tamam mı? Tamamen keyfe keder, para karşılığında ve reklam için ikili anlaşmalar yüzünden Suudi Arabistan'da maç yapılmaya gidildi. Bu bir Şampiyonlar Ligi maçı değildi ve Şampiyonlar Ligi marşı da çalmadı orada.